Merhaba arkadaşlar, ben Talip Arıcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Miraç Kandili, hepinizin kandili mübarek olsun inşallah. Bugün yine çiftliğimizdeyiz. Ee, bugün çiftliğimizde hayvanlara iç parazit haplar, e, ilaçlarını vereceğiz. Biz yeme karıştırıp veriyoruz. Hap olarak da satılıyor. Ee, iğne olarak da var. Tabii şimdi e, iki yüz tane hayvana girip tek tek iğnesini vuramayız. Yani o bizi bayağı uğraştırır. Biz en kolay şekilde yeme karıştırıp veriyoruz. Yeme karıştırdıklarının ziyade bazılarına da e, yeterli gelmeyebiliyor. Yani hoşumuza gitmeyen hayvanlar olursa da bunlardan da hayvan başı dört tane beş tane büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, yüz yirmi kilo ağırlığa bir tane hap atıyormuşuz. Yani üç yüz kiloluk bir hayvana üç dört tane, yine bir tane fazla atın bir şey olmaz. Onu atıyoruz hapları yetmeyenlere. Şimdi yemin içine dökeceğiz. Bu da arkadaşlar e, biz bunun boyun bölgesinden tam kalçasına kadar yaparız. Bunu da her hayvana yapmıyoruz. Böyle tüysü müysü bozuk olanlara, hoşumuza gitmeyenlere gözlemleyerek yapıyoruz. Yani bize bunları kimse tavsiye etmiyor. Yani biz kendimiz tecrübemize dayanarak hoşumuza gitmeyen hayvanlara onları yapıyoruz. Şimdi bu ilacın, yani eğer bunu kullanan arkadaşlar falan varsa, bunun farklı firmaları da var. Ben yine isim vermiyorum. Ee, sıkıntılı bir ilaç. Yani hayvanın gözüne falan temas ettiğinde hemen kör edebiliyor. Bu köpeklere falan da oluyor. Köpeklere de kullanabilirsiniz. Ee, biraz az yaparsanız iyi olur. Çünkü dediğim gibi gözlerini falan kör edebiliyor hayvanların. Danalar da böyle gözüne yakın yerlere yapmayın. Sırtını tam şu boyun bölgesinden kuyruk sokumuna kadar yapabilirsiniz. İlaçlara çok temas etmemek iyi bir şey. Şimdi yem karma makinesinin içine ben ilaçları dökeceğim. Ee, onlara. Ondan sonra yemle beraber, aynı hayvanların yemiyle beraber ilaçlarını döküp bir, bir iki gün bakacağız. İştahsızlık olabilir hayvanlarda. Bazılarında ishal. Onları gözlemleyeceğiz. Ondan sonra da ne yapacağız? Hayvanların tekrar yemini falan arttıracağız. Bu parazit uygulaması. E, bağırsaktaki kurtları, karaciğerdeki kurtları, larvaları öldürsün diye. Bu genel olarak yapılması gereken bir şey. Ha, aslında bu ilaç da iyi bir ilaç. Yani yeme karıştırıyor da, yani hap atmak birebir ya da ilaçlarına vurmak daha iyi olacaktır ama biz şimdi iki yüz tane hayvana tek tek uğraşamayız yani. Hem hap atını hem iğnesini belki vurabiliriz ama hapını falan atmak bizi uğraştırabilir. O yüzden dolayı biz sıvısını tercih ediyoruz. Makinemize çıkalım. Şöyle tutayım. Arkadaşlar şimdi İlaçlarımızı böyle. Tabii çalışan makinenin içine atacağız arkadaşlar. Böyle düz atmayacağız karışsın diye. Bir saniye. Makine biraz sesli çalışıyor. Burada alarm falan da var. Yani önünde falan biri durduğu zaman bir şey olmasın diye. Kesinlikle elinize temas etmeyin arkadaşlar. Bu hayvanların <clears throat> akşam rasyonuna taktığımız iç parazit arkadaşlar. Bu iç parazit oluyor yani dış parazit olmuyor. İç parazit ilaçları. Dış parazit gerekli gördüğümüz hayvanlara daha demin gösterdiğim ilaçla sırtlarına doğru yapacağız. Bir, e, size bunları yaparken de dün Adana'daydım. Adana'da bu Dost Mezat'a katıldık. Fiyatlara baktım. Angus fiyatları ortalama doksan binden yüz on bin liraya satıldı. Simenta gebe düveler vardı, ithal güzel hayvanlardı. Onlar da e, yüz kırk binle yüz elli beş bin arasına satıldı. Sağlıklı hayvanlar, güzel hayvanlar. Ha, Anguslar ithal olduğu için biraz sert hayvanlar, ulu hayvanlar genelde sert oluyor. Biz de danalarını besliyoruz. Ha, buzağı alıp almama konusunda endişelerimiz olabilir. Yani pahalı yapacağınız bir şekilde hayvanlar değil. Ufak angus dişi buzağlar canlı yüzler kilo kırk dokuza elli bin liraya satıldı. Yani bence fiyatlar yüksek. Dostmezat'ta ama hayvanlar kalite olarak bir şey diyemem. İyi hayvanlar.
Şimdi beş tanesini döktüm. beş tanesini döktüm. Bir beş tanesini de sonra kendim videoyu kapattıktan sonra dökeceğim öbür tarafından. Biraz bunlara su falan karıştıracağım arkadaşlar. Ee, yani böyle şey yaparsak uzun sürer gider. Biraz bazı konularda değineceğim arkadaşlar. Şunları kenara çekeyim. Şöyle. Şöyle ineyim. Bazı konulara değineceğim şimdi. Burada ineklerimiz vardı. Onları verdim arkadaşlar, sattım. Hayvanlarımız yine burada. Hava güzel. Biraz perdeyi indirdim. Ee, içeri hava alsın diye. Ha içeri zaten havadar, ahır yüksek geniş de hava alsınlar diye öyle yaptım. <clears throat> Şimdi bir konuya değineceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soruyorlar, diyorlar ki e, beside hayvan ne kadar falan kazanır diye. Ben size bir maliyet hesabı yaparım. Ee, sonunda ne kazandığını bilemem yani et. Şimdi soran arkadaşlara bir maliyet hesabı yapayım. Yani bu tutmama ihtimali yok arkadaşlar. Yalnız peşin para alırsanız yani kesinlikle arkasındayım da her söylediğim şeyin. Yani dediğim gibi peşin para yemi alırsanız, yarın peşin para almazsanız değişebilir. Örnek veriyorum arkadaşlar, bu da fiyatları yetmişten yüz bin arasında. Tabii kalitesine, kilosuna göre değişiyor. Ben ee, nasıl diyeyim size, kaç kiloluk hayvandan iki yüz otuz kiloluk bir simental erkek buzağından yola çıkayım arkadaşlar. Yani seksen beş bin liraya alırız arkadaşlar bugün. iki yüz otuz iki yüz elli kiloluk buzağı simental. İyi de bir buzağı olur yani. Yani kaliteli de bir hayvan olur. İleriye dönük iyi bir hayvan olur. Ee, seksen beş bin liraya alırız arkadaşlar. Bu hayvana yaklaşık on ay, on bir ay, on iki ay bakarız. Ben on iki ay üzerinden hesap yapacağım. Bu dediklerimi kesinlikle peşin para olarak hesaplıyorum. Yani sonra tutmazsa tutmazsa bana bir şey demeyin. Yani bu dediklerimi yaparsanız kesinlikle tutmama ihtimali yok. seksen beş bin liraya hayvan aldık arkadaşlar. on iki ay baktık. on iki ay üç yüz altmış gün yapar. Bu hayvan başında üç kilo, dört kilo, beş kilo, altı aylıkken yedi sekiz kilo yer. Ee, sekiz dokuz aylıkken on bir on iki kilo yer. Ben bunun hepsini yem üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Ee, arpa verirseniz fiyat biraz daha düşecektir. Yani bugün yemin kilosu on bir lira, on buçuk lira, on iki, on iki lira gibi. Ha, arpanın kilosu da dokuz lira, dokuz buçuk lira, dokuz lira yerine göre değişiyor.
Arkadaşlar ortalama bir hayvan besi sürecinde dokuz kilo yem yer. dokuz kilo yemde e, yani bu beşi besi başından besi sonuna kadar nasıl dokuz kilo? Dediğim gibi ilk başta üç kilo, dört kilo, beş kilo, altı kilo, yedi kilo, sekiz kilo. Sonra on bir, on iki kilo. O da ortalaması dokuz kilo. Yani dokuz kilo maksimum. Yani sekiz buçuk da olabilir ortalaması da ben dokuz kilo maksimum diyorum. Yani dokuz kilo yem yerse arkadaşlar üç yüz altmış beş gün işletmenize kalırsa tam bir yıldan üç ton iki yüz seksen beş kilo yem yiyecekler arkadaşlar. Bu da elli kilo çuvallarla aldığımız için altmış beş çuval yem yer arkadaşlar bir hayvan. Besinin başından besinin sonuna kadar. altmış beş çuval yem de arkadaşlar bugün piyasada ben beş yüz yirmi liraya alıyorum da peşin para. Ee, beş yüz elliye de var, altı yüze de var. Bu yem değişiyor. Hani en son yeme yine zam geldiler. Ben alalı bir ay kırk gün oldu, yalan değil. Yani beş yüz elli liradan çarpa, beş yüz otuz liradan çarpayım arkadaşlar. altmış beş çuval yem yer arkadaşlar bu hayvanlar dediğim gibi. Çarpı beş yüz otuz liradan arkadaşlar bir hayvan otuz dört buçuk liralık. Yani otuz beş bin liralık besi başından besi sonuna kadar yem yer arkadaşlar. Yani bunda mutabık kalalım. Peki bu, e, peki bu hayvan üç yüz altmış beş günde ortalama iki buçuk kilo samandan dokuz yüz on iki kilo saman yer. dokuz yüz on iki kilo saman da ha, büyük balya ben ucuz alıyorum. Siz küçük balya hesabı üç buçuk liradan hesaplıyorum arkadaşlar. <clears throat> Tamam. O da yaklaşık üç bin liralık gibi de bir saman yer arkadaşlar. otuz beş bin liralık yem yedi, üç bin liralık da saman yedi, otuz sekiz bin lira. Bunun iki bin lira da ilaç masrafı olsun kırk bin lira arkadaşlar. kırk bin lira. Ee, silaj o bu derken beş bin lira da öyle koyuyorum arkadaşlar. kırk beş bin lira. Yani bir hayvanı elimizden seksen beş bin liraya aldık. Ee, kırk beş bin lirada yedirdik. yüz otuz bin liraya elimizden çıkardık arkadaşlar. Yani hayvan bizden yüz otuz bin liraya işletmemizden çıktı. Bugünden farzı misal şey yapalım. Canlı altı yüz seksen kilo gelse bu arkadaşlar yüzde altmış üç altmış dört randıman verirse yüzde altmış üç dört yüz yirmi sekiz kilo eti gelir. dört yüz yirmi sekiz kilo eti arkadaşlar <clears throat> bugün üç yüz seksen liraya kessen yine yüz altmış iki bin lira yapıyor. Ama şimdi bu enflasyondan enflasyondan dolayı e, yani dört yüz yirmiye dört yüze kestirmeniz daha yüksek. Yani yine bir hayvan yine para kazanacağını hesaplıyorum yani hiç sıkıntı yok. Ha, sütü soran arkadaşlar da sütle ilgili de ben sütü şey yapıyorum arkadaşlar, iki üç sene önce bıraktım. Ee, sütle de şimdi yeni başlayan arkadaşlar öyle bir diyorlar ki yani inek alacağız otuz kilo otuz beş kilo verecek. Tam bilmeyen adam işi bunlar, tamam mı? Yani bir işletmede otuz otuz beş kilo sütü yakalaman yani çok zor ya. Yani imkansız derece gibi otuz beş kilo falan sütü. Yani ben YouTube'dan bazı videoda izliyorum. Yani çok da katılmıyorum onlara. otuz beş kilo sütü yakaladıklarına. Arkadaşlar bizim buralarda yani kendi etrafımızdakiler kendim yaparken de yani eğer şeyleri saymazsanız, bu kurudaki hayvanları ortalamaya almazsanız Mücahit, o kapalı olan ilaçlar var ya, kapalı ilaçlar. Onlardan makine at, makineyi çalıştır, tamam. Onlardan makine at. Onları en son ne yap biliyor musun bir de? İşlerini hepsini suyuna çalkala, makinenin içine dök, tamam mı?
Ee, etrafımdakiler de vardı arkadaşlar. Etrafımdaki e, şeyler yapanlar, kendim de dahil. Kurudaki ineklere eğer ortalamaya baz almazsanız arkadaşlar on dokuz yirmi kilo falan süt alabilirsiniz. on sekiz kilo süt. Ee, makine çalışacak, biraz ses çıkar, dışarı doğru çıkalım. on dokuz yirmi kilo e, dediğim gibi süt alırsınız ortalama arkadaşlar. Bu tabi ilk laktasyon döneminde. Yani buzağı ilk doğurdu, taze buzağılıyken belki bu ineğiniz otuz kilo verebilir, iddia etmiyorum. Genelde yirmi beş yirmi altı kiloda kalır. Ama bu son zamanları on sene gebe bırakırsınız yine e, kuru döneme doğru on iki on üç on dört kiloda düşebilir. Yani ortalama bir on, bir inekten hesaba çıkıyorum arkadaşlar. Bir laktasyon sürecinde yani bu e, on sekiz kilo süt verse arkadaşlar. Bunun elli günde kuru dönem saysak on ay boyunca on ayda üç yüz gün yapar arkadaşlar. beş ton dört yüz kilo süt verir arkadaşlar. beş ton dört yüz kilo. Bugün süt bizim burada on altı lira. seksen altı bin liralık süt verir arkadaşlar. seksen altı bin T L. seksen altı bin T L. Bu hayvan ne yer onu hesaplayalım. Bugün iyi bir ineğe bakmak için rasyonu bence on kilo sılaj yemeli. on kilo sılaj ee, on çarpı üç yüz günde üç ton sılaj yer. üç ton sılajda on bin lira gibi, yani bir süt verim döneminde on bin lira gibi şey yer. Ortalamada on kilo. Biz iyi bakardık yine on kilo yirmi bir. üç ton da yirmi bir. Bölü elli altmış çuval. Bugün altı yüz elli milyon otuz dokuz. Ya bir ineğin size yine bir senelik maliyeti altmış bin lira gibi şey olabilir. Oradan size zarar ettirmez kesinlikle. Oradan size bir para bırakır. Bızağı da öldürmezseniz e, hiçbir problem olmaz. Yalnız bak, hiç kimsenin değinmediği size bir konuya değineyim arkadaşlar. Şimdi inek e, pahalı. Tamam, sıkıntı yok. Pahalıysa pahalı alabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ama ineğin fire verme ihtimali çok yüksek. Siz damızlık vasıflı inek alıyorsunuz. E, dün dost mezat dedim. Adam yüz elli iki bin lira simental flekfi düve aldı. Ham düve böyle indirmişler. Güzel hayvanlar. İddia etmiyorum kalitelerine, müthiş. Üstlerinde etleri ne kadar ki, iki yüz elli iki yüz altmış kilo etleri var. Bugün et kiloya vurduğun zaman seksen bin lira tutarlar. yüz elli iki bin liraya aldı. Allah göstermesin birinin ayağına bir şey olsa, birinin memesine bir şey olsa, yani bir sıkıntılı bir süreç geçirse, ete vermek zorunda kalsan, hastalansa, yani bugün ittiği zarar yetmiş bin lira. Yani inekte fire var. Yani siz bugün on tane inek beslerseniz, yani yılda e, bunun firesi, bir tanesi fire ekme ihtimali çok yüksek. İki tanesinin fire ekme ihtimali de var yani. Ha, siz para kazandım sanırsınız. Böyle inek Yani e, bir senede yaptığı kazancı bir kere de canlısı yüz otuz bin lira satacağınız hayvanın bakmışsınız ayağa kalkamıyor. Bizim burada şeycidirler. E, nedirlerdi? Hurdacıdırlar. Gelir otuz bin liraya alır gider ineğinizi yani. İneğin öyle sıkıntıları da var. Dana dediğim gibi öyle e, maliyet dana da daha demin anlattığım gibi maliyet elinizden öyle çıkar. Ha, sonra kaça kesilir? Yet ne olur? Onu bilemem. Ha, erkek malın yok mu? İlla ki erkek malın da var yani. Bakmışsın hiçbir şey yok malın sabaha kadar ölmüş. Yani bu hayvancılık yapan arkadaşlar bilir. Ama işte erkek malın biraz daha bakımı kolay. Yani bugün e, burada iki yüz üç yüz tane erkek hayvana bakmaktansa yani on tane hayvana, on tane ineğe bakmamak. Yani ben inekten biraz soğudum. Ha, seviyoruz. Üretmek de lazım. Yapanlar da lazım. Ha, yaylada biraz e, yapılabilir inek. Yani bu Çankırı bizim hemen ilerimiz Çankırı. Orada vatandaşlar yapıyorlar. Güzel buzağlar da alıyorlar. Yani onlar sadece süt için değil, yetiştirmek için yapıyorlar. Mantıklı mı? Gayet mantıklı. Çünkü niye adamlar sekiz dokuz ay meradan faydalanıyor. İçeride çayır otu, o bu derken hayvanı yine yaza çıkarıyor. Yine ondan sonra meraya. Oradan bir bızağısını büyütüyorlar. yetmiş seksen bin liraya satıyorlar. Bir inek yani e, içeride ben onu da hesapladım arkadaşlar. E, bir ineğin size bir yıllık maliyeti eğer bızağı almak için yapıyorsanız yirmi bin liraya falan geçmiyor. Bir ineğin bir maliyeti yirmi bin liraya. Ha bu yirmi bin lira ne bu? Ne, nasıl yapacağız onu? Örnek veriyorum, sınırsız saman. Sınırsız olup dört beş kilo saman yer. üç kilo yem. Bu kadar. iki üç kilo sılaj ya da küspe. Yani burada hayvanı e, öldürmeyecek şekilde, yani böyle sırtında kondisyonu hafif koruyacak şekilde götürmek, yani yaza çıkarmak. Zaten yazın ot da ilk yazın bizim buranın otu hayvana yarar, etlenir. Güzel de olur. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, yani hmm, sorularınız olursa aşağılarda görüşelim yorumlarda. Beğenin, takipte kalın. Ha bir de bir konuya kapatmadan önce bir konuya değineyim melezlemeye. Şimdi şeyde izliyorum, Rahmi abi de izliyorum, Rahmi Konkuru. İyi bir adam olduğunu düşünüyorum. Gerçekten işine önem veriyor. Severek yapıyor. Bana göre bazı yanlışları var mı? Var. Şimdi herhalde çok bir hayvandan yapmıyor yirmi yirmi beş tane. Ona da buradan selam olsun. Yani bu kötü anlamda bir eleştiri değil bence. Yani bugün yirmi yirmi beş tane yapan arkadaşlarım ben boğa kullanmasına kesinlikle karşıyım arkadaşlar. Hem brusella hastalığı için. Buzağları erken attırır bu hastalık. Hem de yani bugün en iyi dana, en iyi dana böyle bütün civarı gezin bu memlekette. En iyi dana yine de böyle bir spermadan iyi değildir, tamam mı? Böyle beğenmediğiniz bir boğa spermasından iyi değildir. Çünkü o boğa sperması yüz yıllıktır, örnek veriyorum. Böyle pedirgeli gelmiştir, gelmiştir, gelmiştir. Adamlar onun üstünde deneye deneye gelmiştir. Yani bugün normalde aslında e, baktığım videolarda sadece onunki değil, herkesinkine baktıklarımda Angus melezleme de Angus ben Holstein ineklere attırıyordum eskiden. Bize Angus çıkıyordu bak, Alamal'dan, Holstein'den Angus çıkıyordu. Şimdi Alamal'dan Holstein çıkıyorsa Montofon maldan, özür dilerim, Alamal'dan Angus çıkıyorsa Montofon maldan daha çok Angus çıkmalı. Yani daha rengi falan daha koyu olduğu için. Ee, sperma kullanırlarsa onlara tavsiyem yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz Angus çıkacaktır buzağlar. Yani yine hayvan refahı çok önemli olduğunu düşünüyorum. Afyon'da yine bir tane bir abimiz işletme açmış. Baktım böyle etrafını duvarına çevirmiş. yüz tane duvarın içine Angus danaları salmış. Gayet kötü mü? İyi. Ama yazın için süper. Kışın ya para kazanmak kesinlikle önemli ama hayvancılıkta hayvan refahı da önemli yani. Diyor, diyorlar ki hayvanlar buraya kadar bok. Ee, diyorlar ki besimanla bokun içi iyi olur. Hareketini kısıtlarlar kardeşim. Ya üstünüz, üstünüz pis değil, üstünüz ıslak olsun yatabilir misiniz ya? Hava geceleyin eksi ona düşüyor. Orada da aynı, Afyon'da da aynı. Hava geceleyin eksi ona düşüyor. Bak ne diyorum ben size. Üstünüzün pis olduğu değil, üstünüz ıslak olsun yatabilir misiniz ya? Ya bu işte para kazanmak kesinlikle önemli, tamam mı? Herkes yani bu işi babasının hayrına yapmıyor yani. Adam gidiyor üç tane besliyorsa onu hobi amaçlı besliyordur, iddia etmem. Eğer bu bugün yüz tane alıp üreteceğim, bugün iki yüz tane dana bakacağım, besleyeceğim derken bu işi biraz daha yani profesör, e, profesyonel bitirmek lazım. Tam çıkaramadım dilimden. Ee, hayvan refahı benim için önemli arkadaşlar. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Yorumlarınız varsa dediğim gibi altta görüşelim. Eleştirebilirsiniz. Yani sıkıntı yok benim için. Tabii herkes dozuyla yani. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.